Bak arkadaşım, çoğu öğrencimizin kavrayamadığı bir meseleyi açıklığa kavuşturalım. Çenek nedir? Çenek bir sınıflandırma kriteridir. Bitkilerde, tohumlu bitkilerde sınıflandırma kriteridir. Nedir bu çenek? Bakın, çiçekli bitkilerde üremede hatırlayın, bu yapı neydi? Embriyo kesesi. Embriyo kesesi içinde çift döllenme oluyordu. Bir, yumurta dölleniyor. Neyi oluşturuyordu? Zigotu ve embriyoyu oluşturuyor. Şu polar çekirdekler döllenerek spermle neyi oluşturuyor? Üç enli endosperm, besin dokuyu oluşturuyor idi. İşte bu besin doku çimlenirken, henüz daha bitki fotosentez yapamazken embriyoyu beslemeli. Embriyoyu beslemeli. Fakat embriyoyu beslerken direkt beslemiyor. Adeta hani bir hayvana çanakla yemek veririz ya, onun gibi bu endosperm embriyoyu beslemek için bazen besini tek bir çanağa aktarır. Buna tek çenekli diyoruz. Bazen de iki çeneğe, iki çanağa aktarır. Buna çift çenekli diyoruz. Bu sol tarafta fasulyeyi görüyorsunuz. Fasulye yerken iki parçaya ayrıldığını çoğu kez görmüşsünüzdür. İşte bu iki parça çenektir. Bunlar besin doludur. Evet, bunların içinde besin var. Ama bu besinler nereden gelmiş? Bu besinler endospermden gelmiş. Az önce bahsettiğimiz endospermden besinler buraya depolanmış ve tohum çimlenirken işte bakın embriyonik gövdesi çıkıyor, embriyonik kökü çıkıyor. Embriyoyu besleyen bu yapılara çenek diyoruz. Fasulyede bunlar iki tanedir. Sağ tarafta mısırda, evet mısırda bunlar bir tanedir. Şurada sarı gözüken tek bir çenek vardır. Onun için mısır, buğday, işte arpa bunlar tek çenekli. Fasulye gibi iki parça varsa bunlardan çift çenekli diyoruz. Evet, çenek dediğimiz olay budur. Embriyoyu besleyen yapılardır. İki tane ise çift çenek, bir tane ise tek çeneklidir.